Bir Targaryen doğduğunda tanrılar yazı tura atar. Viserys çıldırmıştı, Aerys delirmişti. Peki ya Daenerys? Onun kaderi çoktan yazılmış mıydı? Daenerys, Westeros'a adım attığında yüreklerinde umut taşıyan bir halkı özgürleştirme hayaliyle yola çıktı. Ancak gerçek acımasızdı. Şehir kapıları ardına kadar açıldı ve sonunda o an gelmişti. Yazı mıydı, tura mı? Onun özgürleştirici ateşiyle Westeros paramparça oldu. Her alev masum hayatları söndürdü, halkın umutlarını yerle bir etti. O gün tanrılar kararını verdi ve Westeros yeni bir Targaryen kralını değil, son ejderhanın gazabını gördü. Sevdiği herkes ya ona ihanet etti ya da elinden alındı. Jorah, Daario, Missandei ve en sonunda Jon. O Daenerys'i terk etmedi, onu durdurdu. Asıl soru şu, babasının hatalarını mı tekrarladı, yoksa o günden beri yazılmış olan bir kehaneti mi tamamlıyordu? Yorumuma kanal olmayı unutmayın.